Gritty'den herkese selamlar. Bugün sizlere yeni ürünümüz olan normal nanolara göre 9 kat daha dayanıklı olan ürünümüzü tanıtacağım. Auto Repair kendine oralan nanomuz. Kesinlikle ortada iz bırakmıyor. Kolay yapışıyor. Çizik ve darbeleri de 24 saat içinde ekrandan gideriyor. Ve kolay kolay atma yapmaz. Şimdi testimize geçelim. Piyasada ürünümü aldım. Katmanlarından ayırıyorum. Oldukça basit bir şekilde koptu. Şimdi kendi ürünümüze geçiyorum. Katmanlarından ayıralım. Evet. Katmanlarını ayıralım. Bu şekilde. Şimdi dayanıklı süründürme testini yapıyorum. Ürünümüz gayet dayanıklı ve normal nanolara göre mikron seviyesi daha yüksek.